Omicron varyantını ilk olarak tespit eden Güney Afrikalı doktor anlattı. Semptomlar neler? Dünyayı yeniden alarma geçiren ve birçok ülkeye seyahat kısıtlamalarını geri getiren Omicron varyantının semptomlarının sıra dışı ama hafif olduğu belirtildi. Varyantı ilk tespit eden Güney Afrikalı doktor Angelique Coetzee, Omicron'un yaşlılar ve aşı yaptırmamış insanlar için tehlikeli olabileceğini aktardı. Güney Afrikalı Tıp Birliği'nin başkanı olan Coetzee, varyantı ilk olarak kendisinin Pretoria'daki kliniğinde tuhaf semptomlar gösteren hastalarda fark ettiğini anlattı. İngiliz gazetesi Daily Telegraph'a konuşan Coetzee, semptomları daha önce tedavi ettiğim hastalara kıyasla çok farklı ve hafifti dedi. Coetzee, 4 kişilik bir ailenin aşırı yorgunluk başta olmak üzere bazı semptomları gösterirken pozitif çıkmaları sonrasında ülkenin aşı danışma kurulunu 18 Kasım'da uyardığını, Omicron'un da bu süreçte tespit edildiğini anlattı. Bugüne dek yeni varyanta yakalanan yaklaşık 24 hasta tespit ettiklerini belirten Coetzee, bu insanların çoğunun genç erkekler olduğunu aktardı. Tat ve kokuda sorun yok, hafif öksürük var. Coetzee hastaların yaklaşık yarısının aşısız olduğunu ve varyanta yakalananların hiçbirinin tat veya koku duygusunu kaybetmediğini anlatarak varyant kas ağrıları ve bir iki gün iyi hissetmeme gibi semptomlarla hafif bir hastalık belirtisi gösteriyor. Şu ana dek enfekte olanların tat veya koku duyularını kaybetmediklerini saptadık. Hafif bir öksürük olabiliyor. Öne çıkan semptomlar yok. Enfekte olanların bazıları evde tedavi görüyor dedi. Güney Afrikalı doktor Omikron'a yakalanan 6 yaşlarındaki bir kız çocuğunun durumunu da çok ilginç bir vaka olarak anlattı. Ateşi vardı ve nabzı çok yüksekti. Ama 2 gün sonra çok daha iyiydi. Coetzee bugüne dek ilgilendiği Omikron vakalarının hepsinin sağlıklı insanlar olduğunu belirterek özellikle diyabet ve kalp hastası gibi insanlar başta olmak üzere yaşlılar ve aşısızlar için endişelendiğini belirtti. Şu an endişelenmemiz gereken yaşlıların ve aşısızların yeni varyanta yakalanması. Aşı olmayanlar arasında ağır hastalık görebiliriz. Aşıların hedef aldığı çivili protein noktasında çok sayıda mutasyon geçiren yeni varyant birçok ülkede yeni önlemleri geri getirdi. Dünya Sağlık Örgütü de varyantı Cuma günü endişe verici kategorisine aldığını duyurdu.